Aşkı tanırım ben kahverengi gözlerinden. Bazen yaprak yaprak alev, devşirilmeyi bekleyen gül gibidir. Bazen de ateşi sönmez kül gibidir. Aşkı tanırım ben mavi gözlerinden. Gökler derinliğince engin, umudu ummanda parlayan ay gibidir. Gönlüm bu ummana açılan koy gibidir. Aşkı tanırım ben güvercin aklığında. Her kanat çırpışı bir kalp atışım. Pervazımda öten bülbül gibidir. O içimde açan bir gül gibidir. Aşkı tanırım ben mercan yeşilliğinden. Aranmaz belki kalbe misafir gelir kendiliğinden. Mevlana'nın kül oldum deyişindeki iksir gibidir. Refik-i ala'nın Habibim deyişindeki sır gibidir. Aşkı tadan kalbi tanırım temizliğinden. Yakmıştır içindeki tüm sevgileri. İbrahim'in putlara haykırışı gibidir. Yusuf'una Yakup'un ağlayışı gibidir. Ey beni benden alan umut gözlü sevgilim! Sözlerinden, gözlerinden cennet taşıyor. Hasretin içimde yanan bir kor gibidir. İnayet etmezsen cennetine varmak zor gibidir. Aşkı tanırım ben. Aşkı tanırım.